Millet bak bu şu zamanda buralarda olması lazım. İnsanlar alışverişte olması lazım ki şu an evde insanlar. Bak kan ağlıyoruz. Bulacağız da yakalayacağız, bir müşteri de alacağız da para kazanacağız. Yeri yok, bulamazdınız, var mıydı? Bulamazdınız. Ama şimdi bak kan ağlıyoruz. Masalar bomboş.
Siz daha önce AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Yok, Allah'ıma şükürler olsun hiç vermedim. Kimsenin hakkına girmedim, şükürler olsun Allah'ıma. Ama bu saatten sonra da verecek de değilim. Verse, yalvarsa da vermem yani. Önüme variyet yoksa gene vermem yani. Başka bu daha kurtaramaz yani. Battıkça battırdı bizi.
Ama insanlar destekliyorlar.
Gitti. Kim destekliyor?
Çok kişiye sor.
%90'ı desteklemiyor ablacığım. Hep görüntü. Görüntü. Görüntü öyle. Bakay ki konuşsam kötü olacağım. Ya içeri alınacağım ya şey olacağım. Bu insanların %90'ı şu an korkarak yaşıyor hayatı yani. Adam bakay konuştum mu alınıyorum. Bir şey konuştum mu, bir şey tweet attım mı gene alınıyorum. Mecbur da ne yapacak insanlar?